Mısır silajı yapıyoruz. Buradan traktöre döküyor. Şöyle yapıyor. Hayvanlar bunu yiyor. Şurada kesiyor. İki sıra kesiyor bu makine. Şu ikisini keserek gidiyor. Neydi Mer? Burası kesilmiş olan. <laughs> Burası kesilmekte olan. Ne yapıyorsun ileri geri?
Ağır ağır çek. Sarı kolu ağır ağır yukarı çek.
Ağır ağır çek. Ne oluyor şimdi? Hiçbir şey.
Biraz gaz ver. Biraz gaz ver.
Aa, şu dönüyor. Onu yapınca o dönüyor. İyi. Başka?
Gaz. Şu.
Çek onu.
Anlatışa bak.
Sıfırı mı? Kaça? Şu oynuyor.
O onu mu oynat?
Bak bak sen orayı çek.
Dur bir dakika göstersin.
Şu şu şu.
İleri gidince.
Bunu yaparken bekle bir.
Bak şu oynuyor sen orayı.
Yap. Aa. Evet, diğeri ne? Sağdakini ileri itince de.
Geri yukarı çek.
Ah, şunu yapıyor. <laughs> Şu.
Geri çek.
Geri çek bir. Evet. O da şuymuş.
İleri geri.
Bu böyle böyle yapıyor. Bu yan çeviriyor. Evet. Şu. Şunu çalıştırdım.
Havaya kaldırma şunlarla herhalde.
Kaldır bakalım.
Öyle mi?
Evet. <laughs>
Bu da havaya kaldırma indirme.
Evet.
Güzelmiş.
Öğrendik. İşte bunu da öğrenmiş bulunmaktayız.
Kullanamayız o ayrı. <laughs> Yarım saat motora boşaltmak için sen.
Aynen. Kökleri böyleymiş.
Bunu izlemek çok daha eğlenceli.
Evet.
Kaka. <laughs> Kadir bize selam çaktı. <laughs> Kaldı. Oranın yolu kötü kaldı.
Macera çıktı.
<laughs> Aynen. Kurtarıcımız Kadir. Buradan su geçtiği için <laughs> yolları kötü yapacağım.
İyi gömüldü ha.
Çıktı. <laughs>
Zeynep çukura bak.
Az kaldı, bitiyor. Son mısır. <laughs> Akşam ezan okunurken bitiyor. Bitmiştir. Evet, mısır biçme işi de bitti. Biz yine seyirciydik. Ama eğ- çok eğlenceli bunu izlemek. Öyle mak şey kepçe çalışmasına falan benzemiyor. Acayip eğlenceli. <laughs> Böyle dolduruyorlar. Sonra bunu silaj havuzu yapıyorlar. Eziyorlar. Hayvanlara yediriyorlar. Değişik bir şey. Bunu ilk defa gördük biz. Toparlanıyor.
Ne yapacaksın sayısını Kadir ya? Epeyce biçtik ama.
Geçen senekinden çok biçtik ya.
Evet. Say, sayısını saymadım ben. Sayıyordum öğlenden sonra. Kuyu doldu Kadir.
Doldu mu?
İdare eder. Biraz daha biçsek olmaz mı topraklardan falan şöyle?
<laughs> Şunlar israf olmasın.
He.
Nereden biçecek? Tamam abi çok.
Ha böyle işte buralardan ya.
<laughs> Kalanları al.
Varsa yer söyle.
Fazla bir indirme bir dakika abi.
Çok güzel.
Dur bir. Dur dur bir. İndir indir abi. İndir.
Paketlendi.
He?
Şeyi satışa hazır.
Torbalar aldırmamış ya.
<laughs>
Gene girecek mi?
Bunlar da mısır silajı. Kepçeyle eziyorlar. Sirke gibi kokuyor inan. Çok ağır kokuyor. Bunlar tabi eskileri de daha yeni yaptıkları. Şunun şeyinde. Şuradan geliyorlar.
Döküyorlar.
Döküyorlar buraya. Kepçe bunun üstünde gelip geçiyor, gelip geçiyor.
Eziyor.
İyice eziyor.
Turşu gibi yapıyor.
Şimdi sirke, turşu gibi kokuyor işte. Burası boşaldı. Şuralar dolu hep. Üstünü böyle kapatıyorlar. İşte sonra hayvanlara yediriyorlar. yirmi dört mü ne?
yirmi dört Ekim'de böyle yeşil mısır bulabiliyorsunuz. Helal olsun size.
<laughs> Tabii.
Çay da götürelim mi?
Evet, bunları da yiyeceğiz. Közleyeceğiz. Közümüz burada hazır. Sıcağa karşı önlemi de Zeynep'in. İyi etkili ama.
Çok iyi önlenmiş.
İyi etkili.
Herkese tavsiye ederim.
<laughs> Bir de şöyle farklı bir yöntem söylediler. Kabuğuyla atıyorsun. Öyle pişiyor. Tabii biz birazcık yaktık şurasını.
Şunu şey, şunu
Ama haşlanmış gibi oluyormuş. Deneyeceğiz şimdi onu. Aa bak. Şurası açılmasaydı eğer şu taraflar ciddi ciddi haşlanmış gibi.
güzel güzel. Oo, buna bakayım sizin için.
Oo, inan müthiş. <laughs>
On numara ha.